Antakya İskenderun yolunda tır devrildi. Uluslararası yolda trafik kontrollü sağlandı. Hatay'ın Antakya ilçesi İskenderun yolu üzerinde seyir halinde olan bir tır, sürücüsünün kontrolü kaybetmesi sonucu devrildi. Makas atan tır, uluslararası yolun bir şeridini tamamen kapatarak ulaşımda aksamalara neden oldu. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen trafik ekipleri, tırın çekici yardımıyla kaldırılmasına kadar Antakya İskenderun istikametinde trafiği kontrollü olarak sağladı. Kazada tırda büyük çapta hasar oluşurken, üzerinde taşınan yük de yola saçıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.